Burada kupanın kimin çaldığına dair bizlerden yardım istemişlerdi. İşte bunun ikincisi yayınlandı ve gerçekten dikkat çekiciydi. İzde buluyor ama işin ilginç tarafı gördüğü izi görmemezlikten mi geliyor? Şimdi onlara bakacağız. Ve sistem bakın buradaki ayak izlerini görünce birazdan ne diyor? Az önceki ayak izlerini sistem görmedi. Aslında neden görmedi onu da bilmiyoruz. Yani belirli bir şekilde ayak izi var orada ama sistem fanusun üzerindeki parmak izlerini gördü fakat oradaki ayak izlerini göremedi. Hepinize selamlar dostlarım, hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Gördüğünüz gibi yeni yükleme ekranımız tanıtıldı arkadaşlar. Şimdi yeni yükleme ekranımıza bakacağız ama tabii ki dün yine Brawl Stars Esport sayfasından da bir paylaşım yapıldı. Brawl Talk'umuz yeni yapıldı. Daha yeni sezon gelmedi ama paylaşılan Brawl Stars Esport sayfası tarafından ilginç, gizemli bir animasyon vardı arkadaşlar. Onu da inceleyeceğiz sizlerle. Zaten bu kupa çalınma olayıyla alakalı ilk videoyu izlemiştik. İşte bunun yenisi paylaşıldı ve biraz da değişik bir videoydu. Şahsen konuşan kişinin, şimdi zaten ben fotoğraflı olarak göstereceğim ama konuşan robot gibi kişinin biraz gerilimli, yani ortamı daha da bir gerilimli hale getiren bir ses tonu vardı. Şimdi önce bu fotoğrafımıza bakalım. Yani zaten yeni yükleme ekranı ben normal şartlarda Tara'nın çarşı sezonundaki yükleme ekranı kadar gizemli midir değil midir, detayı var mıdır değil midir bilmiyorum ama özellikle şu karakterimizin buradaki silahı biraz ilginç geldi bana. Yani şurada neyi hatırlattı? Bana yabancı gelmiyor arkadaşlar. Bu neyi hatırlattı? Bu sanki bir Jessie'nin animasyonunda mı görmüştük? Jessie'nin silahında da mı vardı böyle bir şey? Sanki oradan tanıdık geliyor gibi bu durum. Yanındaki buradaki işte elektrik işareti gibi bir işarette doğal olarak bilmiyorum ama ne kadar anımsatabilir, ne kadar hatırlatabilir. Sanki üstündeki o şeyler var ya arkadaşlar, bakın şimdi burada ayar düğmeleri var ya, hatırlarsanız yine Brawl Stars e-spor sayfasında böyle televizyon ayar yerine biraz benzettim arkadaşlar. Onlarla ikisi arasında ne bağdaştırabileceğiz? Bir şey bağdaştıramayız tabii ama şimdi gelelim en önemli gizemli durumumuza. Arkadaşlar dün Brawl Stars e-spor sayfası kupanın kimin çalındığı şeklinde, yani kimin çaldığı, kupayı kimin çaldığı konusunda bir animasyon yaptı. Gerçekten ilginç bir animasyondu. Animasyon çok kısaydı, yani 30 saniyelik bir animasyondu ama konuşan kişinin, arkadaki robot sesli kişinin oradaki durumu gergin bir hale getirmesi ilginçti ve çok da fazla dikkat çekti arkadaşlarımız tarafından. Şimdi hemen o görsellere bakalım. Şimdi bu ilk animasyonumuzdan Brawl Stars e-spor sayfası tarafından, YouTube kanalı tarafından ve Twitter hesapları tarafından paylaşılan animasyondan kesitlerdi, fotoğraflardı. Burada kupanın kimin çaldığına dair bizlerden yardım istemişlerdi. İşte bunun ikincisi yayınlandı ve gerçekten dikkat çekiciydi. Evet arkadaşlar, yanıma notlarımı da aldım. Burada İlk sayfa arkadaşlar burada sistem başlatılıyor şeklinde bir görselle başladı ve işin ilginç tarafı burada işte gördüğünüz gibi arkadaşlar Star Park'ın amblemini görebiliyoruz burada. Yani ben her zaman diyorum, bana göre Star Park'ın gizemleri hala bitmedi ve burada artık Brawl Stars e-spor sayfası da bir kupa ve çalınan kupanın üzerinde ilginç bir araştırma yapıyor ve aslında bu videoyu izlerseniz anlayacaksınız. Arkadan konuşan robot sesli artık sistem, yani güvenliğinden sorumlu kişi mi artık otomatik bir sistem robot şeklinde burada sistem başlatılıyor şeklinde bir arama yapıyor ve kupayı kimin çaldığına dair de izler arıyor. Yani bir parmak izi, bir ayak izi ve birazdan aslında izde buluyor. Ama işin ilginç tarafı gördüğü izi görmemezlikten mi geliyor? Şimdi onlara bakacağız. Burada da suç mahallini tara şeklinde yes, yani evet'e tıklıyor arkadaşlar. Burada da artık bu kupanın olduğu yeri geniş çaplı bir arıyor. Yani artık bir bilgisayar sistemiyle bütün her yeri tarıyor. Ne var ne yok bir iz arıyor. Kupayı kimin çaldığına dair de bir durumdan bahsediyor. Ve şuraya baktığınız zaman arkadaşlar camın ön tarafından bir kesilme görüyoruz ve cam aşağıya düşmüş. Aslında kesilerek aldığını sistem otomatikman birazdan bizlere söylüyor. Buraya baktığımız zaman yes dedi ya, şimdi artık tarama sistemine geçiyor arkadaşlar. Tarama sistemine geçtikten sonra artık burada ne var ne yok her şeyi bir tarıyor sistem. İşte tarama bir sayfasına baktığımız zaman kutuların üzerinin renk değiştirdiğini, arka taraftaki şuradaki mega kutunun da bir renk değiştirdiğini görüyoruz. Yani kupayı çalan kişi için arama tarama yapıyor ve bu birinci tarama. İkinci taramaya geçtiğimiz zaman işte burada kameranın yönü değişiyor. Baktığımız zaman yine orada elmasların, altınların bulunduğu, yani ne var ne yok büyük küçük her şeyin üzerinde işte renkli olan kısımların aslında tarandığı, en ufak bir izin bulunabilmesi için çalışıldığı görülüyor burada. Buraya geldiğimiz zaman işte işin ilginç tarafı, bakın burada ayak izleri var arkadaşlar. Yani burada bizim dikkatimizi çeken durum bu ve kupa, işte kupanın bulunduğu cam fanusun önündeki görüyorsunuz, oradan geçmiş, orada biraz durmuş, kupayı almış ve devam eden ayak izlerinden şuradan da görebilirsiniz. İşte birazdan sistem bir tarama sonucu ortaya çıkartacak arkadaşlar. Bu da tarama 3 bölümünde oradaki ayak izlerini görebiliyoruz. Ve şimdi buradaki ayak izlerinin kime ait olduğunu düşünmemizi istediler. Mesela şöyle, yeni gelecek olan savaşçımız Bell'in bir haydut olduğu ve kasabadaki bankaları soyduğu şeklinde, ama Star Park gibi çok güvenli korunan bir yerde de bir bu kadar soygun olması Güvenlik durumunun aslında biraz daha düşük olduğu ve güvenlik zafiyeti mi diyorlar artık ona arkadaşlar. Öyle bir durumun olduğunu görüyoruz ve sistem bakın buradaki ayak izlerini görünce birazdan ne diyor. Dördüncü bölüme geldiğimiz zaman yine arıyor tarıyor ve şurada benim dikkatimi çeken bir konu var. Bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Yani ilk paylaşılan animasyona baktığımız zaman gerçekten dikkat çekici durumlar vardı. Kapılar açılıp kapalıyordu arkadaşlar. Özellikle baktığımız zaman burada yani biliyorsunuz ki bu Star Bank şeklinde bize ön gösterimde gösterilen bir fotoğrafa işaret de olabilir mi diye de düşündüm İlk paylaşılan durum, çünkü yine hazine, kasa ve banka durumundan bahsediliyordu arkadaşlar. Oradan oraya göndermeme ama şunun tam olarak ne anlama geldiğini inanın bilmiyorum. Burada bir kağıt var. Aslında bu kağıt gizemli bir kağıt olabilir mi? Oradaki sembol neyin işareti? O konuda bir fikrim yok. Bilen arkadaşlarımız varsa yorumlar kısmına yazabilirler. Diğer fotoğrafımıza geldiğimizde bakın. Gördüğünüz gibi şimdi burada bazı yazılar var arkadaşlar. Benim kameramın hemen arkasında ve burada gördüğünüz gibi az önceki ayak izlerini sistem görmedi. Yani burada aslında neden görmedi onu da bilmiyoruz. Yani belirli bir şekilde ayak izi var orada ama sistem fanusun üzerindeki parmak izlerini gördü fakat oradaki ayak izlerini göremedi. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar parmak izleri koyu lekeler şeklinde orada görebiliyoruz. Onun altında mesela potential matches yazıyor ya, potansiyel eşleşmelerde bakın burada dikkat çekici bir durum var. Potansiyel eşleşmeler durumunda bilinmeyen bir kalıntıdan bahsediyor. Yani parmak izinin dışında bilinmeyen bir kalıntıdan ve cam fanus üzerindeki durumdan bahsediyor. Onun altında tırnak cilası, tırnak izi gibi bir şeyden bahsediyor ve onun dışında o alt taraftakini çok anlayamadım ama oil yazan yerde yağdan bahsediyor. Şimdi yağdan bahsedilen durumda şimdi oyundaki karakterlerimize bakarsak aklımıza yağ, Amber gelebilir mi? Bilmiyorum bu konuda ne düşünüyorsunuz ama şahsen buradaki durumu görünce benim aklıma Amber geldi ve bakın yan tarafta da yazıyor. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar ve burada da diyor ki arkadaşlar 30 santim çapında kesilmiş camdan bahsediyor. Yani şu ön tarafının aslında kesildiğini ve az önce de gördüğünüz gibi hemen şurada arka tarafta da görebiliyoruz arkadaşlar. Bakın şuradaki bölümde aslında kesilmiş camın orada olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar ve son olarak sistem dediğim gibi ayak izlerini görmüyor ve direkt olarak buradan kayıt dosyalarını kaydet diyor ve daha sonra arkadaşlar sistemi kapat şeklinde 3, 2, 1 Geri sayımıyla sistem kapanıyor ve animasyonumuz orada bitiyor. Part 1 ve Part 2 şeklinde açıklandı. Şimdi bunun üçüncüsü gelir mi? Oyunumuzla alakalı olabilir mi ki? Yani Brawl Stars e-spor hesabından paylaşıldı. Buradan da bir gizem verilebilir. Şimdi daha yeni sezonumuzun Brawl Talk'u yeni bitti arkadaşlar. Daha yeni sezon, diğer sezonumuz gelmeden de bu konu hakkında konuşmak ne kadar doğru onu da bilmiyorum ama buraya baktığımız zaman da burada Brawl Stars e-spor sayfası diyor ki arkadaşlar, kupayı çalan kişi hala bulunamadı. Teorileriniz neler şeklinde aşağıya yazmamızı istediler. Yani Brawl Stars Şampiyonası 2021 acaba 2021 Dünya Kupası ile alakalı bir durum mu? Gizemli paylaşım mı değil mi? İlk paylaşılan animasyon da oldukça güzel ve ilgi çekiciydi, dikkat çekiciydi. Yani biz gizem ve detay sever insanlar olaraktan, Brawl Stars'ı sever insanlar olaraktan tabii ki bu paylaşımda es geçmemiz mümkün değildi. Bu konu hakkındaki yorumlarınızı aşağıya yazmanızı istiyorum arkadaşlar ve Part 1, Part 2 diye gidiyor ya, galiba bunun 3'ü veya 4'e gelebilir diye düşünüyorum ben. Sizlerin yorumlarını da dediğim gibi aşağıya yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Bu tarz videoların devamı konusunda kanala abone olup bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.